Kanalda kripto dünyası ile ilgili bilgi ve gelişmeleri sizlerle paylaşıyor olacağım. Şimdi arkadaşlar malumunuzun Avrupa Merkez Bankası elli baz puanlık faiz artırımı yaptı. Fed'den de yirmi beş baz puan önümüzdeki toplantıda bekleniyor ama tabii buradaki fiyatlamalar sürekli değişiyor. Bu ister istemez batak haberlerinin gelmesiyle beraber ve yaşanan bankacılık kriziyle beraber her ne kadar öne alınmış olsa da yeni haberlerin gelme ihtimali söz konusu. Bu da tabii fiyatlamayı değiştiriyor ve dalgalanmayı arttırıyor, volatiliteyi arttırıyor. Şimdi Bitcoin arzına baktığımızda son dört gündür, beş gündür bir artış var. Fiyat her ne kadar yirmi beş K'nın üstünde olsa da satış baskısı önümüzdeki süreçte gelebilir. Ama dediğim gibi şu an biraz bir belirsizlik durumu hakim olduğu için bundan da iyi faydalandı kripto dünyası açıkçası Bitcoin öncülüğünde. Talep tarafında elli birdeyiz. Opsiyonlara baktığımızda kolların daha baskın olduğunu ama putların aşağı seviyelere yazılmış putları da görüyoruz. Bugün özelinde de gene benzer durum söz konusu. Ama gördüğünüz gibi işte yirmi ikili seviyelere yazılmış kol opsiyonları da var. Yarına baktığımızda ise rakamlar düşük olmakla beraber yirmi beş beş yüzde bir yoğunluk, sonrasında ise yirmi iki buçuk ile yirmi yedi buçuk arasında e, geniş bir bantta yayılım söz konusu. Şimdi hızlıca da birkaç tane coin'den bahsedeceğim. T L M için sıfır otuz üç destek, otuz dokuz direnci. bir T R X için bir yirmi yedi destek, bir otuz üç direnç. T W T için yirmi iki yetmiş destek, yirmi dört nokta dört direnci. U M A için otuz sekiz destek, kırk iki buçuk direnç. V E T için sıfır kırk üç destek, kırk beş direnci. WAVES için kırk bir seviyesi destek, kırk dört direnç. X L M için bir elli sekiz destek, bir yetmiş direnç. Ripple için yedi seviyesi destek, yedi yirmi altı direnci. Son olarak X T Z yirmi üç seviyesi destek, yirmi dört seviyesi ise direnç. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.